Bugün sizlere harika, kolay ve lezzetli süt kaymağından tereyağı nasıl yapılır videosu çekiyorum. Hazır olun. Bunun için taze ve buzlukta beklettiğim bütün kaymakları yoğurma kabına aldım. Bir güzel çırptım. Kalıp şeklinde çıksın diye kasemi önceden streçledim. Sonrasında çırpılmış olan kaymağa buz küpleri ekledim ve devam ettim karıştırmaya. Sonra elimin kuvvetiyle tereyağını iyicene sıkıp sütünü çıkardım. Ve kalıbımda şeklini oluşturdum. Artan sütü ise bir güzel siyez ekmeği olarak değerlendirdim. Şiddetle tavsiye ediyorum. Siyez ekmeğinin detaylı videosu önceki videolarımda var. O yüzden buraları hızlı geçiyorum. Ama yine gözüküyor tabii nasıl yaptım. Kafanıza takılanları, görüşlerinizi yorumlarda bildirebilirsiniz. Birkaç arkadaş bana mail atmış görüşleriyle ilgili. Çok teşekkür ediyorum ama neden yorumlarda yazmıyorsunuz mesela, çok merak ediyorum. O yüzden siz yine de beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Evet, burada kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Çok da pratik ve kolay bir tarif olduğunu düşünüyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir de tavadaki halini göstereceğim size. Evet, hepinize ballı günler diliyorum.